Sevgili balık burcu arkadaşlarım, yükseleni balık olanlar. Haziran ayı aylık burç yorumlarıma hoş geldiniz diyorum. Bakalım siz sevgili balık burçlarını bu ay ne bekliyor Haziran ayında? Nasıl geçireceğiz? Öncelikle sağlıklı, huzurlu, mutlu, sevgi dolu aylar inşallah hep birlikte yaşayalım. Haziran ayında 4 Haziran'da Yay burcunda 13 derecede bir dolunay var. Bu dolunay 10. evinizde gerçekleşecek. Toplum önündeki yeriniz, statünüz, kariyeriniz, iş ve mesleki alanlar, evliliğiniz, taşınma, yer değiştirme, yeni bir iş konusu veya geçmiş sıkıntı oluşturan çözümlenmemiş konular 2015-2017'den bugüne kadar gelen konularda bir aydınlanma, bir farkına varma, bir tamamlanma, bir final içerisine gireceğiz. Dolunaylar görünürlüğü getirir, ay geçmişi temsil eder. Bunun yanında karşıtı İkizler Burcu, Güneş İkizler Burcu'nda yer alıyor. Aynı zamanda bu dolunay Kuzey, Güney Ay düğümü ve Jüpiter'le karesi var. Jüpiter yönetici gezegeniniz, tek karesi var Jüpiter'in. Yönetici gezegeniniz Boğa burcunda 3. evinizde. Uranüs'le de Merkür kavuşum içerisinde olacak. Bu kavuşumda bir tarafta gitmek istediğimiz yol, bir tarafta terk edemediğimiz, bitiremediğimiz konular. Üçüncü ev konularınız Uranüs'le Merkür'ün kavuşumu, birdenbire ani gelişen durumlar, araç konusu, anlaşma, sözleşmeler, mülki konular, yakın çevrenizle ilgili konularda birdenbire gelişen durumlar söz konusu. Haberleşmenin, iletişimin yoğun olduğu bir dönem. 5 Haziran'da da Venüs burç değiştiriyor, Aslan burcuna geçiyor. Yani sizin 6. evinizde gerçekleşecek iş ve meslek alanınız, evinizin içi, taşınmalar, hizmet verdiğiniz alanlar, hizmet aldığınız alanlarda bir takım gelişecek durumlar, ikili ilişkiler, her türlü ikili ilişkiler ön planda olacak. Kadınlardan gelecek bir takım sıkıntılar oluşabilir kadın versiyonlardan veya aile içerisinde. Annenizle ilgili de bir problem gündeme gelebilir. Fikir ayrıcalıkları gündeme gelebilir. Yakın çevrenizle ilgili konularda bir takım manipülasyonluk durumlar, işte onur, kibir, ego yüksek olacak. Burada biraz egolardan uzak duralım diyorum. Sakin olalım ki sağlıklı şekilde ortak bir yol bulup sıkıntı oluşturan konuları çözümlemeye gidelim. Bazı hayal kırıklıkları olabilir. Hayal kırıklığına gidebiliriz. 11 Haziran'da Merkür İkizler Burcu'nda hızlı bir şekilde yer alacak. Boğa Burcu'nda retrodaydı uzun zamandır biliyorsunuz. Artık ileri hareketine hızlı bir şekilde geçiyor.
Dördüncü evinizin temaları aile, eviniz, evinizin içi yer değiştirebilirsiniz. Ev alım satım konularında hızlanmalar olabilir. Ayın 10'u, 11'i, 12'si biraz temkinli olacak. Birden hızlı fikirler değişebilir. Farklı alternatifler gündeme gelebilir. Düşünceleriniz, planlarınız değişebilir. Uzun zamandır düşündüğünüz konularda beklentilerinizin altında durumlarla da karşılaşabilirsiniz. Aynı gün içerisinde Plüton Kova burcunda geri retrosuna geçip Plüton Oğlak burcunda retrosunu tamamlayıp 13 Ekim'e kadar Oğlak burcunda tamamlayıp tekrar Oğlak burcunda ileri hareketine Kova burcuna doğru geçecek. Sizler Plüton biliyorsunuz değişim dönüşüm gezegeni. 11. evinizde sosyal çevreniz, grup arkadaşlarınız, aşk konuları, flört konuları, burada bir uyanışa geçme, burada bir değişim, bağımlılık yaptığınız, takıntı oluşturduğunuz konularda sabit düşüncelerden çıkıp özgür iradenizle size engel oluşturan veya çevrenizde elemeniz gereken ne varsa gizli saklı konuların gündeme gelmesi, bunlar gündemde. Yanılgılara açık olduğumuz süreçlerdeyiz. Finansal konularda çok dikkat edeceğiz. Alım satım konularında çok temkinli olmamız gerekiyor. Attığımız imzalar, özellikle yapılan anlaşmalar, sözleşmeler, fikir değişimleri gündeme gelebileceği için farklı alanlara gitmek, eğitim almak, eğitim vermek gibi konular da gündeminizde olabilir. Burada kendinize odaklı olma, hayata bakış açınız, iş yaptığınız kişiler, ortaklıklar, evlilikten beklediğiniz işte çürümüş ne varsa hayatımızdan çıkarma veya yakın çevremizle ilgili olan problemler, burada açık düşmanlıklara da maruz kalabiliriz. Bu açık düşmanlıklar dibimizdeki kişiler, iş yaptığımız kişiler veya yakın çevremizle ilgili bir takım gergin havaların da estiği bir dönem. İletişim konularımıza dikkat edelim. Farklı fikirler, hızlı gelişen olaylar, bir tarafta geçmişi kapatma, bir tarafta sıkıntı oluşturan konuları kapatırken gitmek istediğimiz yolda bazı sosyal çevremizde gizli düşmanlıklar, dedikodular, gizli saklı ilişkiler, bunlar gündeme gelebilir. 18 pardon 17 Haziran'da da Satürn retrosunu birinci evinizde gerçekleştirecek. Siz ve sizin karşınızdakiler, eş, patron, müdür gibi konular, ortaklık konular, ilişkilerde bir takım sıkıntılar oluşabilir, fikirler değişebilir, Kimileriniz evliliği bitirebilir, kiminiz ortaklıkları bitirebilirsiniz, kiminiz danışmanlık almak istersiniz veya eğitimlerle ilgili ticari pazarlama konularda bir takım değişim, dönüşüm içerisine girebilirsiniz. 18 Haziran'da 4. evinizde İkizler Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecek. Hayal kırıklığına uğradığınız konularda veya Haziran'ın başından beri düşünüp düşünüp de gündeme getiremediğiniz konuların artık tamamlanması, sonuçlanması, netleşilmesi gündemde olacak. Bu yeni ay bir anda geçmişi kapatırken, sıkılır, üzülürken, bir anda bağımlılık yaptığımız, takıntı oluşturduğumuz, tek bir taraftan baktığımız konularda hayal kırıklığına uğradığımız ilişkiler olsun, ortaklıklar olsun veya hukuki konuları olanlar beklentilerinizin altında haberler gelebilir. Ama yeni ay, İkizler Burcu'ndaki yeni ay 4. evinizde ev alım, satım, evinizin içi dekorasyonu, arsa, mülkü konular, aileyle birlikte, çocuklarınızla birlikte alacağınız kararlar, yakın çevrenizle ilgili yapacağınız anlaşmalar, araç konuları, imzalar, eğitimler bunlar gündeminizde olacak. 21 Haziran'da Güneş 5. evinize Yengeç Burcu'na geçecek. Aşk, flört konularınız, çocuklarla ilgili konular, yatırımlar, hobileriniz, kazançlar, kazanç şekillerinizi değiştirme, iş sistemi, iş sisteminde yapacak olduğunuz iş ve kariyerinizde gelişmeler veya başlatmak istediğiniz bir yeni bir iş fikri, yetenek, o cesareti gösterdiğiniz konularda yatırımlar, finansal konular üzerine yeni bir döneme, yeni bir kazanç şekline doğru gidiyorsunuz. 27 Haziran'da da Merkür yine 5. evinizde Yengeç Burcu'nda yer alacak. Fazla abartılı harcamalar olabilir, duygusal olabiliriz, eğlenme, yeme içme konuları gündemde olabilir. Venüs Aslan Burcu'nda abartılar gelebilir. Yönetici gezegeniniz Boğa Burcu'nda. Burada yatırımlar, finansal konular, paramızı dengeleme, kullanabilme, nereden neyi kazanabiliriz, sistemde yapılanma, yeniden bir yapılanmaya doğru gideceğimiz bir tarafta kapanışı yaparken, zorlanırken bir tarafta da hayal ettiğimiz veya yol almak istediğimiz kişiler gerçeklerle yüz yüze gelme, hayatımızdaki engel oluşturan çürümüş ne varsa eleyerek kabule geçmek en hayırlısı olacak yeni bir döneme giderken.
Terk etmekte, sonlandırmakta zorlandığımız konularda biliyorsunuz Satürn'ün sınavı büyük oluyor. Ta ki bize aydınlatana kadar, gerçekleri gösterdiğine kadar sınavdan geçiyoruz irdelediğimiz konularda veya bağımlılık oluşturduğumuz, terk edemediğimiz konularda. Geçen haftalarda da söylemiştim haftalık burç yorumumda. Ahmet'le yaşadığımızı Mehmet'le, Ayşe'yle yaşadığımızı Fatma'yla yaşarız. Konu aynı olur, şahıslar farklı olur. Aynı eksende dönerken zamanın bir su gibi aktığını görürüz. Sonuçta bu dünyaya öğrenmeye geldik. Öğrendiklerimizi sunup geldiğimiz noktaya gidebilmek için. Hepimizin bir inançları var. Hepimizin hayata bakış açısı var. Kendimizi sevmeliyiz, önemsemeliyiz. Önce kendimizin hayrına, sonra tümümüzün hayrına. Kendimizi sevmek güzel, mantıklı, kalıcı kararlar almak, çözüm yoluna gitmek, çözümlemek, engel oluşturan ne varsa hepsini göndermek hayırlısı olacak. Hepinize iyi aylar diliyorum. Sağlıcakla kalın, esenlikle kalın.